Rektörüm, sayın dekanlarım, sayın Sağlık Hizmeti Başkanım, değerli akademisyenler, teknik ve idari personeliniz ve sevgili öğrenciler. Hepimiz bu heyecanlı ve bizim için çok özel güne hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Çok heyecanlıyım çünkü 8 yıldır ben Karadeniz Teknik Üniversitesi bünyesinde olma şerefine sahibim. Daha önceki klinik hayatımdan sonra akademik hayatıma direkt bölüm başkanı olarak başladım. Çok ciddi bir sorumluluktu bu. Benim için hala onu hissediyorum ilk günkü gibi. O yüzden 2010 yılında kurulmuştu fizyoterapi bölümü ama ben geldiğimde tek başımaydım. Ve çalışma arkadaşlarım keşke olsaydı bir şeyler yapmak isteği içerisinde böyle heyecanla aranıyordum etrafta. Sonra biz sayımız arttıkça ve geliştikçe o serüveni artık birlikte bir devam ettik. Her taşın üzerine taş koyarak, birçok bağlantılarımızı güçlendirerek bugüne kadar gelme fırsatına sahip olduk. O yüzden bugünü gördüğüm için de çok mutluyum. Öğrencilerimiz burada, ilk öğrencilerimiz çok özeller. Ve bu zamandan sonraki süreçte bize çok şey katacaklarını, onlardan da çok şey öğreneceğimi de düşünüyorum. Ve bunun en büyük mimarı aslında Sayın Profesör Doktor Hamdullah Çuvalcı Rektör Hocamız. Çünkü buraya kadar evet birçok destekle geldik ancak çok büyük bir destekle, altyapı projesiyle, bina teminiyle, bizlerin klinik bağlantılarını güçlendirme aşamasında kendisinden çok büyük destek gördüğümüzü de belirtmek istiyorum. Hocama da burada ayrıca çok teşekkür etmek istiyorum. Teşekkür edeceğim çok insan var. Ta ki rektörlük sekreterinden, idari personele, yapı işlerine, PÜM'e, herkes burada sayarsam belki çok sizi bekletmiş olurum. Ama öncelikle Sağlık Bilimleri Fakültesi dekanımıza da bu yolculukta benimle hep yanımda olduğu için ve kendi enerjisini her zaman gece gündüz telefonda ve yüz yüze bana ilettiği için çok teşekkür ediyorum. Dekan yardımcılarımıza, gelmiş geçmiş dekanlarımıza, bölüm başkanlarımıza, Sağlık Bilimleri Fakültesi'nin değerli öğretim elemanlarına, araştırma görevlilerine, idari personeline, teknik personeline ve benimle her zaman yanımda olan, birlikte olan ekip arkadaşlarıma, öğretim elemanı arkadaşlarıma, bölüm öğretim elemanlarıma ve tabii ki burada var olduğu için ve ilk oldukları için sevgili öğrencilerime ve siz değerli zamanınızı ayırıp buraya gelen kıymetli, değerli akademisyen hocalarıma çok teşekkür ediyorum. İnşallah geriatrinin ömürün arttığı bir dönemdeyiz artık. Çünkü yaş süresi çok arttı ve yaş aldıkça hayat kalitesi ve fiziksel aktivitenin çok önemi oluşmaya başladı. Doğu Karadeniz bölgesinde ve tüm Karadeniz bölgesinde çok fazla ihtiyacın olduğu bir istihdam alanı gelişti. Ülke açısından da verimli olabileceğini düşündüğümüz bir yolculuktayız. Fizyoterapistler olarak hayat kalitesini arttırmak, sağlığı geliştirmek, yeni doğandan geriatriye kadar hayatın her alanında insanların yanında olmak çok kutsal bir iş. Ve bu bize nasip olduğu için de ben çok şanslı hissediyorum. Dua almak herkese nasip olmaz. Hastalar önce Allah sonra siz diyorlar. Bu çok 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 kıymetli bir şey.
O yüzden bunu sürdürebilmek de çok önemli bir misyon bizim için. İnşallah birlikte vatanımıza, milletimize, üniversitemize hayırlı bir bölüm olarak yolculuğumuzda birlikte yürürüz. Çok teşekkür ediyorum geldiğiniz için.
Konuşmalarını yapmak üzere Sağlık Bilimleri Fakültesi Dekanımız Sayın Profesör Doktor Bahattin Kahveci Hocamı kürsüye davet ediyorum.
Sayın Rektörüm, Sayın Dekanım, Sayın İl Sağlık Başkanım, başkanlarım, sevgili akademik öğretim elemanlarım, sevgili öğrenciler, fizyoterapi ve rehabilitasyon bölümümüzün bu ilk yürüyüşüne eşlik etmenizden dolayı herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sağlık Bilimleri Fakültesi'nin 4. aktif bölümü olan bu bölümümüz yaklaşık bir yıldır fiziki mekan konusunda, altyapı konusunda, eğitim öğretime, akademik anlamda yürüyüş konusunda çok ivmeli bir çalışma gerçekleştirmiştir. Bu çalışmada rektörümüze, rektörlüğümüze, özellikle Yapı İşleri Daire Başkanlığımıza, İdari ve Mali İşleri Daire Başkanlığımıza, katkısı olan herkese ayrı ayrı ben de teşekkür etmek istiyorum. Sağlık bilimlerin bütün alanları biliyorsunuz korona sonrası daha bir anlamlı, önemli olmuştur. Bu anlamda bizim bu yeni bölümümüzde ülkemizin sağlık hizmetlerine önemli katkı sunacağına inanıyorum. Bir de bizim Sağlık Bilimleri Fakültesi'nin bu bölümünün şöyle bir farkı oluştu. Ben ülkelerin biliyorsunuz jeopolitik konumları vardır. Ondan dolayı önemlidirler. Bizim bu fizyoterapi bölümümüz de üniversite kampüsünde jeopolitik konumu bakımından önemli bir yerde akademik hayatına, eğitim hayatına başlıyor. Bunu iyi değerlendirmek lazım. Ben bunun çok olumlu yansımalarının, sonuçlarının olacağına inanıyorum. Yani rektörlüğüm burada öğrencinin ağlaması olsa inşallah hiç öyle bir şey olmaz, sesini duyarlar. Elini kaldırsa uçaklara ulaşabilirler. Kütüphane burada, yemekhane burada, postane burada, hareketli yaşam için gerekli fiziki mekan burada, her şey burada. İşte bu, bütün bu güzel birlikteliklerin önemli kazanımlarını gençlerimiz olumlu bir şekilde değerlendireceğine inanıyorum. Tekrar herkese katılımlarından dolayı teşekkür ediyorum. İnşallah böyle verimli, bereketli, güzel açılışlarda hep beraber birlikte oluruz. Herkese iyi günler diliyorum.
Konuşmalarını yapmak üzere Sayın Rektörümüz Profesör Doktor Hamdullah Çuvalcı hocamızı kürsüye davet ediyorum.
Sayın dekanlarım, değerli hocalarım, saygıdeğer misafirler, geleceğimizin umudu sevgili gençler, öncelikle hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Bugün tabii tarihi bir gün gerçekten, üniversitemiz tarihi için. 2010 muydu Arzu Hocam? 2010'da kağıt üstünde kurulan bir birim bugün filizlendi, ağaç oldu. Bugün açılışını, ilk mezunları, ya biz de heyecanlıyım. Tabii sağlık şöyle, sağlık en önemli şey sağlık değil mi? Sağlık olmadan hiçbir şey olmuyor. Kanunu ne diyor? Kanun sözünü biliyorsunuz değil mi? Genç fizyoterapist adayları. Hepiniz bunu öğrenin bir defa. Halk içinde muteberimiz bir nesne yok devlet gibi, olmaya devlet cihanda bir nefes sıhhat gibi. Öyle değil mi? Sağlık önemli. Sağlığı biz önemsiyoruz ve sağlığa gerekli bütün imkanları sağlıyoruz. Kadro, bütçe veriyoruz. Şimdi Arzu Hoca yıllardır bana, hocam bölüm açalım, bölüm açalım. Nerede açacağız? Mekan yok, yer yok. Şurayı bulduk, burayı bulduk. Sürekli beni sıkıştırıyordu. Kader ilahi şöyle, şimdi konuşurken şunu düşündüm ben. Şimdi benden önceki rektör hocalarımı yaptıkları bütün hizmetler için çok çok teşekkür ediyorum. Benden önce 16 yıl üniversitemizi sağlık kökenli rektörlerimiz yönetti. Ama kadere bakın ki bu fizyoterapi bölümünü açmak bir mühendis rektöre nasip oldu. Yani ben onları eleştirmiyorum. Ama hani kader ve ben bununla gurur duyuyorum. Niye? Şimdi fizyoterapi niye? Şimdi benim rahmetli babacığım yoğun bakımda yatıyor. Fizyoterapist lazım. Biz piyasadan ücretli hasta yakınları piyasada ücretli şey tutuyoruz biz. Fizyoterapist. Bunu ben bir gördüm. Tabii bilmiyordum ben. Ne bileyim ben yoğun bakımda fizyoterapist yok. Her şeyi bilemem ki. Bana da gelmiyor bu tür şikayetler. Dedim bunu düzeltmemiz lazım. Ne yapacağız? Hülya Hoca vardı yukarıda anestezi yoğun bakımda. Ya Hülya Hoca fizyoterapist alalım. Tamam alalım. İşte yazıyoruz Cumhurbaşkanlığına. Personel Prensipleri Genel Müdürü Bilal Bey de Trabzonlu sağ olsun. İşte bu yıl 500 kişi aldık. Geçmiş yıllarda bir iki tane aldık. Şimdi teşekkür ediyorlar. İşte bu imkanları verdin. Ya bu imkanları biz yapmadık. Yani sonuçta bu ülkenin bir cumhurbaşkanı var. O veriyor bunları. O şey yapıyor sağ olsun. Yani sağlık sektöründe de malum Covid sürecinde yani bizim sağlık sistemi bu kadar güçlü olmasa biz fire verirdik.
Geçen gün Hollanda'daydım. Bir ateşe geldi. Dedi ki ben dedi bir tahlil yaptıracağım dedi. Doktora gittim dedi. Doktor dedi ki bu tahlile gerek yok dedi. Yani standardın dışında dedi. Ben dedi yaptırmak istiyorum dedi. O zaman dedi 300 avro para vereceksin dedi. Düşün, 300 avro bugün 7500 TL. Yani Batı'da sağlık sistemi öyle bildiğiniz gibi yok, işte hemen gideceksin. Bizde çat kapı bizim 3. basamak hastaneye geliyor. Değil mi? Hemen geliyor. Bakmadığın zaman da böyle malum ters bakıyor, şiddet uyguluyor. Bir defa bu şiddet konusunda yani çok ağır cezalar gelmeli bence. Hafif yani, cezalar hafif. Neyse, fazla lafı uzatmayayım. Bu konuda çok konuşabiliriz ama şunu söyleyeyim, bakın gençler. Bizim kutsal inancımızda Sırat Köprüsü var, biliyorsunuz değil mi? Sırat Köprüsü'nü ben diyorum bu sağlık personeli var ya, sorgusuz sualsız geçecek. Niye? Şimdi hasta size teşekkür ettiğinde, gülümsediğinde, dua ettiğinde herhalde sorgu sual yok. Bak benim çocuğum da fizyoterapist. Gerçi özel üniversiteyi bitirdi ama yani şimdi onun için ihtiyacımız var sizlere gençler. Bakın bizim burada hastanemiz var. Farabi Hastanesi, orada fizik tedavi branşı var, yoğun bakım var. İşte hocamız bahsetti, pediatriden geriatriye kadar çok büyük bir alan. Ve geçen gün bir tane fizyoterapist var İstanbul'da diyorlar. Sadece 100 fizyoterapi, 100 şey yapıyor, 100. 100'le ve çok güzel işi var diyor. Yani sektörde büyük iş var ama şunu söyleyeyim size. Yani tamam, sosyal medyaydı, bilgisayardı, bilmem neydi, bunları tamam, bunları şey yapmayın ama şunu ben özellikle istiyorum sizden. Benim üniversitemde en iyi fizyoterapist benim üniversitemden çıkacak. En iyi. Tamam, bu mekan belki çok şey değil ama sizleri inşallah, siz görür müsünüz bilmem. Görmenizi umuyorum. Biz Sağlık Bilimleri Fakültesini şu anda Eczacılık Fakültesiyle bir arada. Gerçi hemşirelik bölümünün fakülte olma hülyası da var. <laughs> Bunu da biliyorum. Ama inşallah o diş hekimliğinin şu anda mevcut yerine taşıyacağız. Taşıdığımızda orada da size güzel bir mekan inşallah vereceğiz. Şunu istiyorum. Yani en iyi siz gittiğinizde bir yere, ya siz nereden mezun oldun? Fizyoterapist. Efendim ben ktü mezunuyum. Evet, ktü markasını, ktü logosunu yükseltmeniz lazım. Onun için biz fizyoterapi bölümüne gerekli altyapı ne kadar vermiştik bu şey?
1-2 milyon verdik mi? Heh. Tamam, vereceğiz, yine de vereceğiz. Paramız oldu mu sağlığa yatırım yapıyoruz. Vereceğiz. En iyi cihaz bizde olacak. En güzel eğitim, öğretim, en iyi hoca bende olacak. Uluslararası şeyi olacak. En iyi şekilde yetişeceksiniz. Hocalarımızı bu manada şimdiden teşekkür ediyorum yapacakları eğitim, öğretim için. Efendim hayırlı uğurlu olsun. Bugün burada bu güzel etkinliği yapan bölüme, Sayın Dekan'a çok teşekkür ediyorum. Tarihi bir gün gerçekten. Hayırlı uğurlu olsun. İnşallah 4 yıl sonunda da mezuniyetinizi yaparız bu şekilde. Daha güzel Osman Turan veya AKM'de daha büyük büyüklerinizle, anne babalarınızla, yakınlarınızla güzel bir tören yaparız inşallah. Diplomayla yaparsınız. Hepinize hayırlı günler, sağlıklı, huzurlu günler diliyorum. Sağ olun, var olun. Allah'a emanet olun.
Kıymetli hocalarımıza açılış konuşmaları sebebiyle teşekkürlerimizi sunuyoruz. Şimdi kurdele kesimi için bina girişinde yer alan laboratuvar kısmına doğru geçebiliriz. Buyurunuz.
Hayırlı uğurlu olsun. Ya Allah, Bismillah. Hadi.